Merhabalar sayın takipçilerim. Esma'nın Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir tarifle geldim. Böyle nefis, şifalı bir çorba yapacağız bugün. Öncelikle bir yemek kaşığı kadar zeytinyağını tencereme aldım. Şöyle 3-4 diş sarımsak. Sarımsaklarımı rendeledim. Sarımsaklarımızı yağ ile birlikte iyice soteleyelim. Kesinlikle bu çorbayı bir sefer olsun deneyin arkadaşlar. İnanılmaz lezzetli, şifa deposu bir çorba. Bu arada kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup desteklerinizi esirgemezseniz çok sevinirim. Yorumlarınızı da beğenilerinizi de esirgemeyin arkadaşlar. Sarımsak ve yağ iyice kavrulsun. Şöyle sarımsağın kokusu çıkana kadar kavuralım. Sarımsaklarım iyice kavruldu. Şöyle üzerine şöyle 1, 2, şöyle 3 yemek kaşığı kadar mısır unu ilavesi yaptım. Mısır unu da iyice kavuralım. Kokusu çıkana kadar kavuralım. Mısır unum iyice kavruldu. Sarımsak, mısır unu, zeytinyağı. Çok az bir şey zeytinyağı koydum. Bir yemek kaşığı kadar. Şöyle karıştırmaya devam ediyorum. Unumuz kavruldu. Şöyle 2 adet orta boy havucu rendeledim. Havucumu ilave ediyorum. Böyle havuçlarla birlikte soteleyeceğim. Şöyle soğuk suyla havucun üzerine döküyorum. Unumuz topak olmaması için soğuk su ilave edelim ilk baştan. Şöyle iyice karıştıralım. Böyle soğuk suyla açtığımız havuç iyice şöyle kavurduk, karıştırdık. Sonrasında suyunu ilave edeceğim. Şöyle karıştıralım.
Şöyle bir çay bardağı tel şehriyeyi ilave ediyorum. Şöyle iyice karıştıralım. Şöyle bir kase dolusu haşlamış olduğum et suyu. Et suyunu ilave ediyorum. Gerçekten muhteşem bir çorba oluyor. Şöyle haşlamış olduğum eti didikledim. Biraz da et ilavesi yapıyorum. Şöyle karıştırdıktan sonra tuzunu ilave edeceğim. Şöyle tuzunu ilave ediyorum. Tuzunu da tamamen damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Baharatlarını, tuzunu. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar pul biber. Şöyle bir miktar karabiber ilavesi yapıyorum. Baharatlar tamamen tercihe göre. Çorbamızı pişmeye bırakalım. Şehriyeler pişene kadar, yumuşayana kadar çorbamız pişsin. Evet arkadaşlar, çorbam pişti. Şöyle bir karıştıralım. Gerçekten muhteşem kokuyor. Harika bir çorba oldu. Şöyle son olarak şöyle yarım limonun suyunu sıktım. Limon suyu ilave ediyorum. Şöyle karıştırdıktan sonra maydanoz ilavesi yapacağım. Şöyle bahçemden toplamış olduğum maydanozlarımı ince ince doğrayıp buzluğumda saklıyorum. Daha sonra böyle lazım oldukça kullanıyorum. Şöyle bir miktar maydanoz ilavesi yaptım. Maydanozum da şöyle bir taşım kaynadıktan sonra ocağımın altını kapatacağım. 5 dakika dinlendikten sonra sunuma geçelim.
Evet arkadaşlar, şifa çorbası servise hazır. Gerçekten muhteşem kokuyor. Yok böyle bir lezzet. Mutlaka bu çorbayı deneyin arkadaşlar. Nefis bir çorba oluyor. Davet masalarında da harika bir çorba. Misafirleriniz gelince de yapabilirsiniz. Şöyle sunum alacağım.